Evet arkadaşlar, ikinci videoyla karşınızdayım. Katmercilerle devam ediyoruz. Katmercilere on altı Ekim iki bin yirmi ikide bakmışız. Yani yaklaşık bir ay önce bakmışız. Bir ay önce baktığımızda herhangi bir bozulma yok trend çizgisinde. Ee, burada bir destek aşımı yapmış ve yeni yelkenlere yol açmaya başlamış on altı Ekim'den itibaren. Burada bir çanak hedefi olabilir gibi görünüyor katmercilerin. Şöyle hemen fiyatlarını silelim. Yeni fiyatlarını konduralım. Bakın en yüksek kapanışı iki elli bir, en yüksek iki elli bir görmüş, iki kırk ikiden de kapanış yapmış. Burada da direnç noktası iki elli bir olarak karşımıza çıkıyor. Hatta iki elli iki gibi karşımıza çıkıyor. iki elli iki üzeri kapanış yaparsa gitmek isteyeceği nokta öncelikle şöyle gösterecek olursak iki doksan üç olarak karşımıza çıkıyor. iki doksan üçü de geçerse çanak hedefini tamamlayacak olan yeni direnç noktası üç on dört olarak karşımıza çıkıyor. iki elli iki altındaki kapanışlarda geri çekilmek isteyeceği noktalardan bir tanesi iki on beşler olarak karşımıza çıkıyor. iki on beşler altındaki kapanışlarda da geri çekilmek isteyebileceği noktalardan bir tanesi de yaklaşık bir seksen yedi olarak karşımıza çıkıyor. Şu hareketi tamamlamak isteyebilir. Gördüğünüz gibi. Ee, bakın şurası, evet, yani iki seksenlerde bir direnç noktası olarak karşımıza çıkabilir. Ama şimdilik, e, iki doksan üç olarak işaretledik biz bunu. Evet, diğer videoya geçiyoruz. Logo. Logoya da yaklaşık bir buçuk ay önce bakmışız. Bir buçuk ay önce baktığımızda bakın şurada bir yükselen kanal çizmişiz. Bakın burada düşeni kırmış, böyle bu hareketleri yapmış. Bu si-, daha önce, e, mavi trend çizgilerini çizdikten sonra siyah trend çizgilerini de çizmişiz. Yani bunlar uzun vadede gidebileceği yerleri göstermişiz. Daha önceki yükselen, e, grafiğine göre çizmişiz. Daha sonra siyah trend çizgilerini dokuz Ekim'de çizmişiz. Hemen şunları silelim. Bunlar bir daha öncekinden kalanlar. E, bunları silmeye gerek yok. dokuz Ekim'de baktığımız zaman bakın şöyle.
Gördüğünüz gibi bunlar yükselen kanala göre çizmişiz. Şimdi demek istediğimi daha rahat anlarsınız. Ee, hemen fiyatlarımızı güncelleyelim. Tarihimizi güncelledik yirmi Kasım olarak. Şurayı da bakın. Gördüğünüz gibi aynı yerlere tekamül ediyor. Hatta buraya da bir ufak bir yer oluşturayım. elli sekiz yetmiş beş. elli sekiz yetmiş beş bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. elli sekiz yetmiş beşi geçerse gitmek isteyeceği noktalardan bir tanesi altmış on beş. elli sekiz yetmiş beş altı kapanışlarda geri çekilmek isteyeceği yerlerden bir tanesi elli iki kırk. elli iki kırk altı kapanışlarda da kırk yedi altmışlara kadar, hatta kırk yedi yetmişlere kadar bir geri çekilme olabilir diyor. Eğer altmış on beş üzeri kapanışlar yapar ise gitmek isteyeceği noktalardan bir tanesi, hemen işaretleyelim. O yükselen kanalın direnç noktası olan altmış dört yetmiş beş, altmış dört yetmiş beş üzeri kapanışlarda yapar ise gitmek isteyeceği yine noktalardan bir tanesi de yaklaşık olarak altmış altı seksen olarak karşımıza çıkıyor. Hatta altmış altı doksan diyebiliriz. Bakın şöyle e, yükselen kanaldaki gitmek isteyeceği noktalar yetmiş yedi yetmiş sekizlere kadar bir hedef olabilir diyor logonun. Evet, hemen Megap'la devam ediyoruz. Megap'a da daha önce bir buçuk ay önce bakmışız. Yine bir buçuk ay önce baktığımız yerde herhangi bir aslında bozulma yok. Hemen fiyatlarımızı e, silelim. Şimdi burada bir hemen altı on dokuz artık bir e, destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. altı on dokuz olarak işaretleyelim bunu. Evet, altı on dokuz bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. altı on dokuzdan yukarı giderse yedi elli beş buradaki Fibo kanalı olan yedi elli beşlere kadar e, bir direnci var. Eğer Fibo'yu da geçerse burada kanal direnci olan e, sekiz sıfır bir, hatta sekiz diyelim biz ona, sekizlere kadar bir e, direnci varmış gibi görünüyor. Eğer altı on dokuz altında kapanışlar yapar ise e, burada dört seksen iki Fibo e, desteği karşımıza çıkıyor. dört seksen iki. dört seksen ikiden önce de trend desteği olan yaklaşık olarak dört doksan altı olarak karşımıza çıkıyor. Evet.
Şöyle bakacak olursak bakın böyle bir yukarı bir yatay seyir, daha sonra yukarı yönlü bir hareket yapmış. Bunda da grafiğinde herhangi bir bozulma yok gördüğünüz gibi. Oyak yatırıma gelelim. Oyak yatırıma en son altı ay önce bakmışız. altı ay önce baktığımızda gördüğünüz gibi destek, direnç ve destekler arasında hiçbir bozulma olmamış. Hemen burada fiyatlarımızı güncelleyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir bozulma söz konusu değil. altı aydır. Şu düşeni de silebiliriz. Hemen burada tekrardan hızlıca bir evet. İlk önce gitmek isteyeceği nokta yaklaşık on bir otuz dörtler olarak karşımıza çıkıyor. on bir otuz dört altı kapanışlarda burada zaten e, en düşük on on bir görmüş. Bakalım hemen. Evet, burada mum biraz altına değmiş. on on iki üzeri kapanışlar yapması lazım. on on iki üzeri kapanışlar burada normal olarak şey, seyrine devam edebilir. Yani şu kanal içerisinde hareketler yapabilir. Eğer hacimlenip yukarı yönlü devam ederse on bir otuz dördü kırması lazım. on bir otuz dört üzeri kapanışlarda gitmek isteyeceği nokta yaklaşık on beş elli dörtlere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. on on iki altı kapanışlarda e, geri çekilmek isteyeceği noktalardan bir tanesi de yaklaşık olarak altı yetmiş dokuzlar olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şöyle bir çanak tamamlama hedefi olabilir. Burada da on iki doksanlarda e, yaklaşık on iki doksanlarda da bir e, direnç noktası olabilir gibi görünüyor Oyak Yatırım Ortaklığı için. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.